Biliyorum. Vallahi hocam Türkiye'nin gelmiş geçmiş en komik adamı Cem Yılmaz'dır ya, kimse kusura bakmasın.
Kesinlikle altına imza.
Bu ne oğlum, Ataberk Doğan ne? Fethullah Gülen'in. Bu ne oğlum amına koyayım?
Daha izledik ya onu izliyordu amına.
He ananı sikeyim, Allah belanı vermesin.
Kesit kesit.
Ananın amına koyayım.
Evet, bir yandan taşınma telaşım devam ederken bir yandan da
Burak çok da sikimizde değil, mevzuyu anlat. Sikmeyeyim şimdi senin de taşınmanı amına koyayım ya.
gündemle alakalı video çekmeye tam gaz devam ediyorum.
Yarrağa bak, gelmişim buraya amına koyayım.
Bugün
Cem Yılmaz Hasan Can kavgası izleyeceğim, taşınıyorum diye. Çok mu sikimeydi?
Taşınırsan taşın.
yine iki video gelecek ve elimden geldiğince gündemdeki konuşulan olayları ele almaya çalışacağım. İlk konumuz kaostan, kavgadan, olumsuzluktan uzak tamamen magazinsel bir konu. Epeydir magazin yapmıyordum, açık konuşmak gerekirse çok da özlemedim ama konu çok fazla konuşulduğu için bu konuda ben de fikirlerimi beyan etmek istedim. Bir tarafta yaklaşık olarak 30 senedir tüm Türkiye'yi kahkahalara boğan Cem Yılmaz, diğer tarafta ise YouTube'da yaptığı müthiş çıkışının ardından
Lan Burak tarafını belli etti.
Evet.
Daha video açıldı, Burak tarafını belli etti. Bravo Burak'ım. Öz kardeşim benim. Gelenekselden devam amına koyayım.
Exxen platformuna transfer olan Hasan Can Kaya. Birbirlerine inanılmaz derecede sarmış durumdalar. Peki bu olay nasıl başladı? Taraflar birbirlerine neler söyledi ve kim haklı? Bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Fakat öncesinde eğer 2 milyona doğru gittiğim bu günlerde bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Evet, ikili arasındaki
Tam ders alsın diye.
gerginlik Cem Yılmaz'ın son gösterilerinden birinde Hasan Can Kaya hakkında söylediği şu sözlerle başlıyor.
Biz de senin için Göcek'ten geldik.
Nereden?
Göcek'ten.
Hasan Can Kaya'nın gösterileri ertelendi. O böyle konuşuyor ya böyle. Daha var amına koyayım.
<laughs> Güzel.
Yani. Siz de Gebze'den gelin oraya, tamam mı? Şimdi
Sonrasında Hasan Can Kaya
Abi Ata Demirer'e ne sallamıştı mesela Cem Yılmaz?
Cem Yılmaz'ın söylediği bu sözler soruluyor ve Hasan Can Kaya da şu cevabı veriyor.
Cem Yılmaz gösterisinde size gönderme yapmış. Gördünüz mü bilmiyorum.
Ha evet çocuklar izlettiler, evet.
Ne
Çocuklar izlettiler, evet.
Kendi izlemediyse götüm.
düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir sürü komedyen aradı da dediniz. Şimdi Cem Yılmaz'dan da gönderme geldi.
Vallahi şöyle kısa bir sakatlık geçirdim. Çok küçük bir sakatlık.
Oyuna benim yerime Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz girmiş gördüm. İzledim ama olmamış tam.
Ya Cem Yılmaz'a komik değil diyenler. Siz kafayı yemişsiniz ya da AK Partilisiniz.
Bu arada çok komik ya.
Ne alaka?
Yani bir insan Cem Yılmaz'a neden gülmez? Ya AK Partilidir ya kafayı yemiştir. Çünkü Cem Yılmaz aşırı solcu bir adam. Yani ya bundan gülmüyorsundur. Çünkü Cem Yılmaz Türkiye tarihinin en komik adamı.
Meseleyi yanlış anlamış. Yapamamış
Yani şöyle söyleyeyim, ben en son Cem Yılmaz'ın bu gösterisine daha gitmedim. Bundan öncekine gittim. Premium Plus'a. Altıma işedim yani.
yani ama yine de çabasını onunu buldum. Takdir ettim. Çalışmaların devamını diliyorum. Yani şeyi de takdir ettim. En çok izlenen, son yılların en çok izlenen işleri onun da izlemesini de takdir ettim.
Peki kim haklı? Öncelikle şunu çok net bir şekilde söylemek isterim. Ben Cem Yılmaz'ı çok seven, yıllarca ona gülmüş ve fan demeyeyim ama yaptığı bugüne kadarki bütün işleri izlemiş olan biriyim. Yarın yeni bir film çıkarsın gider onu da izlerim. Fakat tıpkı bu şekilde yaptığı işlere saygı duyduğum gibi şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Özellikle son bir iki senedir Cem Yılmaz'a ciddi ciddi o yaşlılık baskısının geldiğini düşünüyorum. Bunu hal ve hareketlerinden anlayabiliyoruz. Bazı olaylar karşısındaki açıklamalarından anlayabiliyoruz. Hiçbir şey yokken bile yaptığı paylaşımlardan çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Mesela çok net hatırlıyorum, 10 sene önce bir olay olurdu ve Cem Yılmaz o konu hakkında bir tweet atar, attığı tweetle bile milyonları güldürebilirdi. Artık ne yazık ki böyle değil. Boomer demek istemiyorum ama artık birçok paylaşımının ne anlama geldiğini kitle bile algılayamıyor. Mesela geçtiğimiz günlerde eskiden beraberlik yaşadığı Serenay Sarıkaya ile bir dramaya girer gibi oldu. O paylaşımı yapma sebebi Serenay mıydı değil miydi, bunlara hiç girmeyeceğim. Bunlar çok bel altı sohbetler ve benim konum değil. Fakat bu ve buna benzer çok fazla yanlış anlaşılmaya müsait paylaşım yaptığı için de kendisine negatif bakan bir kitle yavaş yavaş doğmaya başladı. Yani özellikle 2000-2010 hatta 2000-2015 arası tüm Türkiye'nin sevdiği, tüm Türkiye'nin takip ettiği bir komedyenken artık çok fazla tartışılıyor.
Hala öyle.
Ama bu da Cem Yılmaz'ın suçu değil arkadaşlar. Yaşlanmak hayatın bir gerçeği. Ve ne yazık ki yaşlandıkça genç jenerasyondan kopmaya başlıyorsunuz.
Hala öyle abi.
Hele de yaptığınız iş komedyenlikse bu çok daha net bir şekilde kendini belli ediyor. Yani bunun için Cem Yılmaz olmaya falan gerek yok arkadaşlar. Şöyle örneklendirme yapayım. Ben lisedeyken internetten öğrendiğim veya sağdan soldan yaşıtlarımdan duyduğum esprileri yine farklı yaşıtlarıma satabiliyordum. Fakat o esprilere babam gülmüyordu. O esprilere yaşça benden çok yüksek olan insanlar gülmüyordu. Çünkü anlamıyorlardı. Örnek
Ya bırak siktir git ya. Şu an burada bir goro açsak altımıza sıça sıça güleriz hala ya. 2001'in filmi amına koyayım.
vermek gerekirse Twitter'daki bir mizah dedenizi güldürebilir misiniz? Veya Twitter'daki çoğu mizah babanızı güldürebilir misiniz? Güldüremezsiniz çünkü neden? Arada bir jenerasyon farkı var. Cem Yılmaz'ın da artık alttan gelen jenerasyonla arasında çok ciddi bir yaş farkı var.
Doğru diyor bence.
Mesela Baturay Özdemir diye bir komedyen çıktı. Baturay Özdemir'in esprileri genç jenerasyonun çok daha fazla güleceği espriler. Niye? Çünkü onlara yakın, onları anlıyor, onların kafasını biliyor.
Üstüne bir de Cem Yılmaz'ın hak ederek maddi olarak çok çok iyi noktalara gelmesi eklenince halktan iyice kopan bir Cem Yılmaz gördük ve son gösterilerinin tamamında bana kalırsa esprilerinin büyük bir kısmı halka değil zengin zümreye hitap ediyordu. Ki tekrardan altını çizerek belirtiyorum, ben bunu da Cem Yılmaz'ın çok büyük suçu olduğunu da düşünmüyorum. Yaşlanmaya çare yok arkadaşlar. Hepimiz boomer adayız ve hepimiz bir gün boomer
Arkadaşlar ben boomer mıyım?
Bazen.
Bazen bence de.
Bazen.
Değilim bence ya. A. Ataberk Doğan boomer'dır. B. Ataberk Doğan boomer değildir. C. Burak Güngör'ü götünden sikeyim.
C.
<laughs>
olacağız. Fakat yeterince Cem Yılmaz anlattığımıza göre biraz da Hasan Can Kaya anlatmamız gerekiyor. Hasan Can Kaya'yı tanımam, hiçbir araya gelmedim. Kendisine karşı herhangi bir nefretim, öfkem, hiçbir şeyim yok. Hatta zamanında programı yasaklansın diyenlere de çektiğim bir video ile itiraz etmiş bir insanım. Fakat Hasan Can Kaya'nın Cem Yılmaz'a bunları söyleyebilmesi için 40 fırın ekmek
Şöyle amını sikeriz senin burada. Ha işte böyle konuşacaksın Burak. Bizim istediğimizi konuşacaksın. Objektifliğin sikimizde değil. Biz ne istiyorsak onu konuşacaksın. Evet, buradan böyle devam et şimdi. Hemen dislike'ı geri çek, like'a bas, abone ol. Böyle böyle ilerleyeceğiz Burak.
yemesi gerekiyor. Bir kere kulvarları kesinlikle aynı değil bana göre. Yani ben Cem Yılmaz'la Hasan Can Kaya'yı aynı kategoride görmüyorum. Cem Yılmaz'la oturur 2 saat muhabbet edersiniz, sizi 2 saat boyunca güldürebilir. Hasan Can Kaya sizden reaksiyon almadan sizi güldürebilecek bir adam
Ben mesela size şunu söyleyeyim. Ben Cem Yılmaz'ın programına gittiğimde altıma işedim gülmekten. Tamam mı? Buraya kadar okey. Hasan Can Kaya'nın programına gitse herkes sussa ne olur?
Yok.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey.
Kim neye gülecek?
Bölüm iptal olur amına koyayım.
Yani.
Çete bak çete.
Ve biri komik bir şey anlatmazsa.
değil. Bence hiç gerek yok da Cem Yılmaz'a illa bir veliaht arıyorsanız Baturay Özdemir'i falan gösterin aday olarak. Ya Hasan Can Kaya bana göre o kategoride değil. Kaldı
Herkes susarsa ne olur? Bu sefer de Hasan Can Kaya bir sıçış hikayesi anlatır. <laughs>
ki Hasan Can Kaya son zamanlarda zaten çok fazla tartışılan bir isim.
<chuckles>
Şimdi YouTube'da ilk çıktığı hali seviliyordu. Neden seviliyordu? Kravat takan öyle lisede okuldan kaçmış fırlama bir tip gibiydi o zamanlar. Fakat Exxen'den sonra yaptığı işlere baktığımız zaman Hasan Can Kaya gerçekten fazlasıyla tartışılabilir bir forma döndürdü kendini. Kimileri güler, kimileri hiç gülmez, kimileri çok sever, kimileri hiç sevmez. İnsanlara hitap eden işler yapan herkes zaten bu durumları yaşar. Fakat Hasan Can Kaya'nın mevcuttaki Exxen içeriklerine baktığımız zaman sürekli olarak izleyicileri gömen ve izleyiciler üzerinden insanları güldürmeye çalışan bir program görüyorum. Şimdi bunu neye benzetiyorsun diye soracaksınız. Saçma gelecek kulağınıza ama 140 Journos belgesellerinden izlediğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla söylüyorum. Adnan Oktar'ın zamanında kendi cemaatiyle yaptığı sohbetlere benziyor. Adnan Oktar da o sohbetlerde otururmuş kürsüye ve karşısında olan bir sürü insanı gömermiş. Onlar da bu durumdan inanılmaz derecede
Sen tarikatçı mısın lan yarram? Nereden biliyorsun bu kadar şeyi?
He?
Belgeselden diyor ya. <chuckles>
Piyonist.
Yok sen bu var, bunda var.
Açıklamasını yapıyor.
Bu sanki ben sanki bir kere görmüştüm Adnan Oktar'ın programında.
Hı.
<chuckles>
Diyeceğim seni.
Keyif alırlarmış. Neden? Çünkü Adnan Oktar'a kızmazlarmış. Onu severlermiş. E şimdi dönüyorum Exxen'de Hasan Can Kaya'nın konuşanlar formatına. Birebir aynı abi. Yani Hasan Can Kaya'yı çok seviyorlar. Hasan Can Kaya'nın söylediklerini dert etmiyorlar. Hasan Can Kaya da onları birbirine kırdırarak, onlara gömerek onları güldürüyor. Ha tekrardan belirtiyorum, bu bir formattır. Seven sever, gülen güler, gülmeyen gülmez. Durum böyle. Ha mesela Cem Yılmaz'ın ama küfür muhabbetine takıldım. Niye diyeceksiniz? E abi geçtiğimiz sene daha Erşan Kuneri'yi çıkardın sen. E abi o proje boyunca feryadı ne oldu diye dolanıyordun ortalıkta. Yani ben mizahta küfürden rahatsız olan biri değilim. Biliyorum ki sen de değilsin Cem abi. Buradan vurmasaydın
Amını sikerim senin delikanlı ol.
keşke. Bu bence bir tık
Ya yarram sen küfürden rahatsız olan bir adam olsan Ataberk Doğan'la arkadaşlık yapmazsın ya.
gereksiz olmuş. Ama olmuş. Yani olmuş. Hasan Can Kaya olmuş. Olmadıysa bile ben oldum tribine girmiş. Sadece ben şöyle uzaktan baktığımda şunu söylemek istiyorum. Mesela ben onun yerinde olsaydım Cem Yılmaz'a laf atmadan önce 30 kere falan düşünürdüm. Çünkü üstattır. Saygıyı hak ediyordur. Bazen olur böyle şeyler. Bazen yaşlılık gelir, bir şeyler gelir. Böyle üstatlardan yukarıdan aşağı laflar gelir. Yani şunu yapsa mesela ne kaybederdi? Bu arada yapmak zorunda kesinlikle değil. Cevap vermek de en doğal hakkı. Ben kendisini kötü bir şeyle itham etmiyorum. Niye böyle bir şey dedi, ne hakla böyle bir şey der falan demiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Mesela Hasan Can Kaya o soru sorulduğunda şunu deseydi. Cem abi üstattır. Belki de bir şeyden bana kızmıştır.
TT1 oldu yarrağı yedi. Bak. Zaten şehit olaylarında ev mev büyük alkışlandı. Bir de o lafı etseydi üstüne ilattı şu an. Bak ilattı ilattı. Deseydi ki çıkıp ya Cem abi öyle bir şey demiş. O şu dediğini dese Hasan Can Kaya bugün göklerdeydi.
Onun canı sağ olsun dese ne kaybederdi? Size söyleyeyim, hiçbir şey falan kaybetmezdi. Tam tersi Türkiye'nin iklimini biraz biliyorsam çok büyük takdir toplardı. Devamında da bu arada Cem Yılmaz'dan çok olumlu bir geri dönüş alır. Hiç olay bu hallere gelmeden krizi fırsata çevirirdi. Fakat o ne yaptı? İşte oldum tribine girdi. Oldum tribine girmek de bazen kazandırır ama çoğu zaman kaybettirir. Yani totale baktığımız zaman Hasan Can bugün bilmiyorum ama 30-35 yaşlarında falandır diye düşünüyorum. Ve Acun Ilıcalı'ya ait olan bir platformda program yapan bir insandır. Bu kadardır Hasan Can Kaya, devamı yoktur. Baktığımız zaman da YouTube'dan Exxen'e transfer olduğundan beri ne bir santim kısalmıştır ne de bir santim uzamıştır. Fakat 30-35 yaşlarındaki Cem Yılmaz'a baktığımız zaman Türkiye'yi sallayan Gora filmini, Arog filmini falan yapıyordu. Stand-up'larını falan saymıyorum bile. Ya NTV Spor'a katılıp Dinamo Kiev deplasman muhabbetini yapıyordu. O bile milyonlarca izlendi Türkiye'de. Ha bunu da niye anlattığımı söyleyeyim. Birileri çıkıp şunu diyecekler, çok eminim. Cem Yılmaz'la Hasan Can Kaya arasında işte 20 yaş var. İşte 20 sene sonra bakalım Hasan Can Kaya nerede olacak. Bu kısmen doğrudur. Hasan Can Kaya Belki de 50'lerine geldiğinde Cem Yılmaz'ın çok daha önünde olacak ki hiç zannetmiyorum. E tamam ama o zaman tersten de bakalım bu senaryoya. Hasan Can Kaya'nın mevcut yaşında Cem Yılmaz neler yapıyormuş onu da konuşalım. İşte tam olarak bu sebeple kurdum az önceki cümlelerimi. Sevin ya da sevmeyin arkadaşlar, Cem Yılmaz önemli bir değerdir ki tekrardan belirtiyorum, son bir iki yıldaki halini de çok sevmeyen bir insanım ben. Ama üstattır. Türkiye'deki mizahı basamak atlatan insanlardan birisidir. Hasan Can Kaya henüz Türkiye'deki mizahı Cem Yılmaz gibi buradan alıp buraya getirmemiştir. O zaman sevmese bile saygı duymak zorundadır. Ben bu tarz olaylarda üstadlara saygı olayına önem veren bir insanım. Veteran komedyen. Yani o veteran komedyenin en veteran hali bana kalırsa yüzlerce binlerce Hasan Can Kaya'ya bedeldir. Evet, konu hakkında söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. İlk defa bir komedyen dramasına denk geliyorum. Bunların ötesinde de söyleyebileceğim gerçekten çok bir şey yok. Videoyu kapatmadan önce sizlere bir Cem Yılmaz sözünü de hatırlatmak istiyorum. Bence bu muhabbete cuk diye oturacaktır.
Yani ben onun tahtına oturacağım dedim. Dikkat et de ben oradayken oturma.
Bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir
Abi Burak Güngör cukmuk diyor, sikerim ama. Ha. Niye çıktın gene be?
ve videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.